Bir sese bir gönül değişilir mi? Hiç kimse güneşsiz, sessiz kalmasın. Bir ses için can feda edilir mi? Ses versin, sır bilsin, gönül kırmasın. Ah bir görebilse düştüğüm yeri, düşmese yanardı, düşse ağlardı. Çevirsem gözümü, ezer gönlümü, kalem gözlerinde ceylanım benim. Kaf Dağı'nda yazdım, zümrüt çatladı. Lu'be'm sensin dedim, huriler yandı. Luabe"m de sensin, çok göz aradı. Birçoğu kendini ceylanım sandı. Kalem gözlerinde ceylanım benim. Kalem gözlerinde ceylan yitirdim. Huriler indirdim, şirin getirdim. Kim bu kalem gözlü ceylan dediler. Ruhumun şifası, gönlümün dili. Kim bu kalem gözlü ceylan dediler. Gözümün yağmuru, çölümün gülü. Ozan Erdoğan'ın canı bir yanı. Şair Erdoğan'ın ilham kaynağı. Kalem gözlerinde ceylanım benim. Kalem gözlerinde ceylanım benim.